Topun arkasında Furkan ortayı yaptı ceza sahasına. Kafa ve gol! 90+7 Gaziantep Futbol Kulübü 1-0 öne geçiyor. Sipay Bodrum Futbol Kulübü deplasmanında son saniyede belki de.
Yıldız. Torreira şık kontrol. Torreira top kaybı. Furkan doğrudan kaleye doğru gönderdi. Furkan! Furkan! Harika bir gol! Harika! Akıl dolu! Müthiş bir gol!
Alexandru Maxim geldi. Maxim ve top ağlarda gol. Gaziantep Futbol Kulübü 1-0 önde. Penaltıdan gol Alexandru Maxim 6. dakika. Emre Taşdemir. Emre'den pas ceza sahası içine Kozlowski. Kozlowski kaleci. Arka direk gol! Top ağlarda Kenan Kodro 3-2 oldu.
Thiam'dan önce Patu Ndiaye Okereke aradan bıraktı. Sorescu, Sorescu, Sorescu! Dejan Sorescu! Beraberlik geldi maça. O gün sağda Okereke boş, sol tarafı tercih etti Emre'yi. İyi pas oldu. Ceza sahası şut, top ağlarda. Ancak offside. Offside. Emre Taşdemir'in ağlara gönderdiği top gol değeri kazanmıyor. Offside kararı geliyor. Gol kararı geldi. Gol. Emre Taşdemir oyuna girdi. İki kez denedi. Üçüncüde ağlara giden top gol değeri kazandı. Geriye Saborit. Bir kez daha Mustafa. Artı 4 geride kalıyor Mustafa. Ceza sahasına Svensson, kafa, Viana, gol pozisyonu, gol! Alexandru Maxim! Maxim attı.
Savunma arkasına bayrak kalkmadı. Sorescu hareketlendi. Aldı. Sorescu çevirdi ve gol! Okereke attı. Baskısı var bu dakikalarda Gaziantep Futbol Kulübü'nün. Badu Ndiaye yerden bıraktı. Kozlowski aldı. Kozlowski açı aradı. Kozlowski! Harika bıraktı köşeye. Ndiaye. Maxim Sorescu'ya gideceği yeri gösterdi. Orta yaptı. Kafa vuruşu ve gol! Top ağlara gitti, gol! Son yarım saatlik bölümdeyiz. Boran Yaşeviç. Kafa Aleksic'ten. Havalandırdı Bruno Viana. Boran Yaşeviç. Orta alanda Maxim. Adil. Basur. Basur dengesini kaybetti. Kozlowski aldı. Aradan bıraktı. Lungoyi ceza sahası çekti. Vuruyor ve gol! Lungoyi attı. 61. dakika. Christopher Lungoyi. Saborit. Lungoyi. Şimdi Kozlowski dokundu. 2'ye 1'de başarı var. Kozlowski uzak mesafe sağ kanada. Sorescu. Sorescu! Dejan Sorescu!
Uzun bir taç. Kenan Kodro aşırttı. Halil Dervişoğlu. Halil iyi çıktı oradan. Pas Kenan Kodro'ya. Sol kanatta destek var. Şimdi o noktada Mustafa Eskihellaç topun kontrolü sağladı. Aldı sağına Mustafa Eskihellaç. Topun dibine girdi, havalandırdı Lungoyi'ye doğru. Kontrol Lungoyi ceza sahası içi. Çekti sonuna Lungoyi! Bir mükemmel gol de ondan.
Kritik bir an. İşaret geldi. Geldi Sorescu. Sorescu ve gol!
Ercen. Bangboye. Alexandru Maxim. Sorescu hareketlendi. Aldı topu ayağına. Sorescu ceza sahasında. Sorescu şut ve gol! Sorescu 45+2'de kurtuldu Cengiz'den. Çok sert vurdu, golü attı.
Şimdi Lungoyi. Lungoyi süratlendi. Lungoyi ceza sahasında. Lungoyi çevirdi yerden, kaleciden sekti. Plase gol! Öne geçiyor Gaziantep. 28. dakika. Kısa kullandı Maxim. Mustafa tekrar Maxim'e pas. Maxim bıraktı. Şut şansı uzak mesafe. Sert vuruş, mükemmel gol! Harika gol, süper gol! Sorescu alev alev yanmaya devam ediyor. Hamza'nın pası hatalı. Araya girdi Badu Ndiaye. Badu Ndiaye attı çalımı. Badu'dan iyi noktaya pas, gol şansı. Okereke!
Arda topu aldı. Sorescu yanında. Şimdi Sorescu. Sorescu. Badou Ndiaye. Ndiaye yaptı ortasını. Ceza sahasına gol pozisyonu, kaleci Livakovic, dönen top ve gol! Top ağlarda Kadıköy'de 41. dakika. 1-1 oldu maç. Okereke.
Hareketlilik başladı içeride. Ön direğe doğru orta, kafa ve gol! Okereke attı.
Bünyamin, Sorescu, Mbakata, Badu, Sorescu, tek toplar Halil. Kozlowski, Mustafa. Mert karşısında Mustafa üzerine gitti. Mustafa kurtardı Mert'e. Mustafa rakip bir alana girdi. Mustafa yerden pasını verdi. Okereke hareketlendi. Okereke ceza sahasında. Okereke şimdi bir çalımda. Okereke kale sahasına. Gol! Top ağlarda. 42. dakika. Gaziantep Futbol Kulübü 1-0 önde ama golde gerçekten de Mustafa'nın katkısı çok büyük. Kozlowski. Orta geliyor ceza sahasına. Halil kafayı vurdu. Kenan Pirinç. Oyunu hemen hareketlendirdi Kenan. Karazinski. Okereke. Yine atak. Kozlowski. Maxim karşı karşıya. Maxim vurdu, gol! Maxim top ağlarda.
Mustafa bıraktı. Maxim tekrar Mustafa ceza sahasına, şimdi Alexandru Maxim. Maxim çevirdi ortaya, gol şansı. İkinci hamle, top ağlarda 1-1. Hemen cevap. 9. dakika. Durum 1-1 oldu David Okereke. Okereke koşuyor. Mustafa. Mustafa topla hareketlendi. Mustafa baktı kaleye. Mustafa vurdu. Kaleci başarılı ikinci hamle. Direkten ağlara gidiyor top. 2-2. 2-2 oldu.
Maxim. Alexandru Maxim savunmanın arkasından nefis pas. Kontrol ceza sahası içi. Kaleye doğru yöneldi ve gol! Top ağlarda Okereke.
Yunus Emre. Kenan Kodro kovalıyor. Geriye döndü. Şatka, hata geldi şimdi kaleciden ve top ağlarda gol. Çok büyük hata Okan'dan. Kenan Kodro.
Samuel Moutoussamy kısa kaldı, pas, top kaybı. Yerden ceza sahasına Kozlowski. Boş pozisyon. Kaleciden kurtuldu. Harika gol attı. Dar açıdan enfes vurdu. Beraberlik golü geliyor. Mücadelede 34. dakika. Gün yaptı ortayı arkaya doğru, kafa savunmadan. Rush Böke de savunmasına yardım ediyor bu bölümde. Sağ kanatta Sorescu. Sorescu bir ortada ondan. Kafa gol! Harika kafa, harika gol! Arda ve arkadaşlarının gol sevinci.
Maxim ortayı yaptı. Uğurcan'ı geçen top çizgiden çıkarttı. Direkt dibinde Mustafa. Sorescu zorluyor. Sıyrıldı Sorescu. Arka tarafta Semih kafayı vurdu ve gol! Semih topu ağlara yolladı. Farkı bire indirme fırsatı Gaziantep için şimdi Uğurcan kalede. Maxim ve gol! Top ağlarda.
Maxim ortayı yaptı. Maxim kafa vuruşu, gol! Top ağlara gitti, gol! Gaziantep Futbol Kulübü öne geçiyor.
Viana. Sol kanatta Lungoyi. İsabetli pas. Aldı topu, bir çalım. Lungoyi, Lungoyi kaleci. İkinci hamle, şut ve gol! Top ağlarda gol! Top ağlarda gol! Claro'dan Caner. Caner Erkin bir bacak arası Caner'den. Yerde kaldı, oyun devam etti. David Okereke. Aldı topu, yanında Sorescu'nun koşusu. Orta alana taşıdı. Okereke'den sol kanada. Emre kontrol etti, Emre Taşdemir. Ondan tekrar Okereke! Okereke! 3-1.
İşaret geldi. Maxim yaptı ortasını. Kale sahasına bir kafa gol! Arda! Arda Kızıldağ! Beşiktaş 1, Gaziantep Futbol Kulübü 1 gol Arda! Furkan. Lungoyi. Tekrar Furkan'a. Furkan. Furkan ceza sahasında. Furkan vuruyor, gol! Furkan golü attı. 87. dakika. Furkan Soyalp'in golü. Gaziantep Futbol Kulübü 2-1 önde.
Taç kullanıldı Ali Karimi'ye doğru Maxim. Ramazan. Nazon tek top orta alana ama takip eden Sorescu. Aldı topu. Dejan Sorescu savunmadan sekti, ikinci hamle. Kaleci sekti ve gol! David Okereke!
Doğan bir ortada arkaya doğru kafa Romulo'dan ama etkili değil. İki savunmacı var orada. Şimdi savunmanın arkasına Halil aldı topu. Ceza sahasına girdi. Çaprazda tek başına ceza sahasında aldı, çekti, vurdu, attı golü. Harika bir gol. Tek kişilik şov. Halil 1-0 önde. Gaziantep Futbol Kulübü dakika 49.
Son anlara, son saniyelere doğru gidiyoruz ikinci uzatma dakikasında. O gün iyi noktaya pas. Halil Dervişoğlu driplingle geliyor. Halil Dervişoğlu aradan pas. Boateng karşı karşıya kalacak. Boateng, Boateng vurdu, gol! Bu kez attı Boateng. Uzun oynayacak Semih. Terse doğru savunmanın arkasına iyi bir pas attı Okereke. Kontrol etme çabası Okereke. Pası da aktardı. Savunma girdi araya. Okereke bıraktı Halil Dervişoğlu. Çekti soluna. Halil vurdu ve gol! Halil Dervişoğlu attı.
Miguel Crespo. Baskı o günden topu kazandı o gün. 4 oyuncuyla geliyor Gaziantep Futbol Kulübü. Halil Dervişoğlu aradan oynadı ceza sahasına doğru. Bir şut, top ağlara giriyor, gol! Okereke! Halil Dervişoğlu'nun asisti. Okereke'nin golü.
Skriniar. Ondan pas. Top kaybı. Şimdi sağ kanatta Boateng buluştu topla. Boateng aradan bıraktı Alexandru Maxim'e. Maxim şut ve gol! Alexandru Maxim!
Şimdi geldi işaret. Alexandru Maxim geliyor. Alexandru Maxim geldi. Alexandru Maxim ters köşe.
Çekti soluna Hajradinovic. Bir orta daha geldi içeri. Yine savunma araya girdi. Aytaç kontrol etmek istedi, başaramadı. Şimdi kontra atak şansı. Sol kanada derinlemesine pas. Gaziantep Futbol Kulübü geliyor Sorescu'yla. Sorescu girdi içeri. Sorescu çekti soluna, attı çalımı. Sorescu ortaya, top ağlarda gol! Fark ikiye çıktı. Badu Ndiaye.
Maxim geliyor, ağır ağır geliyor. Alexandru Maxim ters köşe gol! Alexandru Maxim. Şimdi Maxim. Maxim hata yönünü belirledi. Müthiş bir pas gönderdi Sorescu'ya. Sorescu geldi, kontrol. Sorescu şimdi orta. Kafa, top ağlarda. Boateng.